Aracımız güneşte kalmış. Buradaki gölgeye çekeceğiz. Onun için buradan bir summon özelliğini kullanalım dedik. Tabii ki buradan bana gelmez. Şu an otoparktayım. Bana gel çalışmıyor normal olarak çünkü 16 metre varmış aramızda. Şöyle geri geri çağıralım bakalım gelecek mi? Basıyorum. Ne dedi? Hazırlanıyor. Şu an oradan buraya kadar gelecek mi? Telefon artık 6 metre mesafede değil dedi. Bana gel çalışıyor mu? Hazırlanıyor. Yine gördüğünüz gibi 6 metre mesafede değil dedi. Bu toz nereden geldi? Kapıyı kilitledik. Açalım. Oh, vay arkadaş ya. Ben de şey gibi oldum. Türkiye'deki summon özelliği gibi oldum ama şu an. Ay, şöyle kendi kendime <laughs> park edelim bari. Gördüğünüz gibi çok aşırı başarılı oldu. Şöyle biraz daha gideyim. Neydi? Kapıyı aç, devam et. Yani başarılı olamadık. 8-7 dakikada falan.